Bugün sizinle birlikte ilk videomuzu çekiyoruz. Ee, gördüğünüz gibi benim böyle evim var ve böyle e, <clears throat> hayvanım var. Ee, hem böyle hayvanlarım da var, yani petlerim. Ee, ama benim en sevdiğim bu paylaşımcı ayıcık ve benim kedim. Ee, ama ben paylaşımcı ayıcığı e, yanımda daha çok <laughs> seviyorum. E, otuz dokuz beğenim var. Böyle bir evim var. Hatta e, <laughs> evimi de size göstereyim. İlk videom olduğu için birazcık heyecanlıyım. Evet. Girelim. İnşallah reklam gelmez. E, bu arada kodumu görmek isterseniz bakabilirsiniz. Ayla kırk sekiz sıfır sıfır doksan iki. E, şöyle evim var. İsimlerini birazcık biliyorum, o yüzden böyle konuşuyorum. Şöyle. Ee, şundan <coughs> çok var. O yüzden evin her yerini böyle <laughs> yaptım. Neden bilmiyorum arkadaşlar. Şöyle. Bu arada arkadaşlar bunu öyle böyle sanmayın. Çünkü burada saklanabiliyorum. Ee, arada arkadaşlarımla da oynuyorum. Saklambaç oynadığımda şurada saklanıyorum. Artık yerimi biliyorlar. Neyse arkadaşlar, kombinlerimi de göstereyim size ilk videodan. Ee, şöyle bir kombinim var. Yani şu öylesine bir kombin. Bu ay yeni yılında geldiğinde böyle giymiştim. Uğur böceği. E, bu meclis. <laughs> Bu yatak öylesine yatak. Bu e, yılbaşı geldiğinde yapmıştım. Bu da öylesine yani. Ee, bu da ıı, hatırlarsanız arkadaşlar şuraya e, artı butona bastığımızda da geliyor arkadaşlar. E, şuralıkta e, bir e, altına satılıyordu. Şunun e, şunun böyle ayakkabısı falan da vardı. Şöyle. Evet. Şöyle bir e, etkinlik <laughs> biletini aldım çok şükür. E, e, son günde arkadaşlar ay yeni yılının bitmesinde ve etkinlik biletini hemen aldım. Bilmiyorum nasıl, hiç beklemiyordum. Her zaman beklemediğinizde geliyor zaten. Şöyle güzel bir şey yani. E, uçağım falan olmadığı için bu kullanışlı benim için. Siz aldınız mı? Aldıysanız yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Eee dakika ha. Şöyle bir kıyafetim var. Masal güncellemesi geldiği için şöyle bir prenses gibi <laughs> olmak istedim. Bu da ay yeni yılında altın yıktım ve böyle oldu. Ama bu en sevdiğim kombin yani. Günlük öylesine. Ee, yani hadi gidelim o zaman, takas yapalım. Bakalım bize ne verecekler.
Evet arkadaşlar, e, biz şimdi takas yerine geldik. Bakalım ne verecekler. Ha. E, şuna e, iki bin on dokuz peti verelim. Neşeli ayıcık. Oha, buna neşeli ayıcık verirler mi? Neyse, benim paylaşımcı ayıcığım var. Maalesef buna veremem. <clears throat> Bakalım başka bir şey verecekler mi? Bakalım. Hemen bir bitti. Bundan başka ayıcığım olsaydı yemin ederim verirdim. Video oyunu söyleyelim. Benim hedefim zaten huysuz ayıcık almak ama paylaşımcı ayıcığımı vermek istemiyorum. Video oyunu. Video oyunu söylüyorum. İnanmazlar bence çünkü inanmıyorlar o kadar ya. Bak. Tamam. Sana yapıyorum. Hediye veriyorum. Ya, of. Tamam. Bunu veririm arkadaşım veririm. Neyse. Tamam. Aslında o da öyle. Hediyem var söyleyeyim de. <clears throat> Ha, sana bir hediyem var. Evet. Bir bakalım. Uf. Bak. iki bin on dokuz petini veremem. Beyaz tavşan vereyim. Güzel. Hı. Bakalım ne verecek. Bakalım. O zaman bay bay. Evet. Bakalım başka ne hayvanlar var. Yine de o kız istek attı ve bakalım. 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 O tilki dedi, ateş tilkisi diye biliyorum arkadaşlar. Ee, ona veriyorum ben Nilüfer yılanı. Ayıcık verem. Ateş tilkisine ayıcık verirler mi arkadaşlar bilmiyorum. Ee, iki bin on dokuz petini veririm. Bu iki bin on dokuz yazalım bir. Ee, tamam şöyle bir on dokuz, iki bin on dokuz yani. E, bu özel bir şey. Şey, evet. Bu özel. Kabul etti mi acaba? Kabul etti mi? Dalmatyalı asla vermem. Fil veririm. Şaka şaka, artık bıktım. Oo, parlak dalmaçyalı. Parlak dalmaçyalı ne verilmez ki sonuçta. Parlak.
Bu arada arkadaşlar benim günlük hediyelerim. E, hediyelerimden yani e, <clears throat> iki bin on dokuz yumurtası çıkıyor. Bak ondan bakımlı köpek Pumps. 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 Ay arkadaşlar Pumps, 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 Pumps var, Pumps var, Pumps var. Pumps'ın hiçbir şey bile. Neyse. Ondan iki bin on dokuz peti çıkıyor. Ee, ve arkadaşlar bana bakımlı köpek çıktı. Ee, bu kadar ya. <laughs> Bu kadar. Ee, bu arada benim e, toplar var arkadaşlar. E, Pet Shop'ta var. Bu toplardan arkadaşlar. Pet toplarından e, böyle bir şey var arkadaşlar. E, iki güne falan geçecek. Onu almayı unutmayın. iki bin on dokuz peti sonuçta değerli. Değerli şeyler çıkıyor. Kutu bayisi var. Güzel bir şey bence. Ne? Oo, güzel güzel. Benim penguenim var. <coughs> Bu sadece dostlar zaten saklıyorum ama bineği olur mu? Yani bakalım. Kahverengi kedi. Kahverengi kediye ben veririm. Ee, <clears throat> huysuz kedi veririm. Bakalım bir. Hadi huysuz kedi. Arkadaşlar gerçekten takastan çok sıkıldım. O yüzden arkadaşlar hadi gidelim. Ee, başkalarının evini puanlayalım. Ne dersiniz arkadaşlar? Başkalarının evini puanlayalım. Bir dakika. Ee, ben şimdi sizin için iki saniye olacak. Evet arkadaşlar ben şimdi geldim evimin önüne. Evet hemen e, ilk evden başlayalım. Bundan başlayalım. Bu kutu ev yani normal de olabilir. E, bir bakalım. <clears throat> Yine de bakalım nasıl bir e, evet yani normal bir ev. Şöyle neden düz olamaz mı? Neyse. E, ben bu eve onda e, onda dört veriyorum arkadaşlar. Sonuçta kutu evi yani. E, hem birazcık küçük yani, o yüzden <clears throat> parası yetmeyebilir. Bir şey söylemiyorum. Hemen bu eve bakalım. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar bu evde şöyle bir şey. Yani boş gibi ya. Sanki boş. Yani lazım. Yani yatak falan yok. Nerede uyuyacak bilmiyorum. Şöyle bir şey arkadaşlar. Şöyle bir dans edelim. Neyse.
Hmm, neyse. Ee, arkadaşlar. Bunun mu evi? Hemen gidelim, kız olması lazım. Demiyorum ben. Evet. Gidelim hemen bu eve. Örümcek evi güzel bence. Herkesin kullandığı bir ev. Aa, nerede çıkmış onlar? Evet arkadaşlar bakalım. <clears throat> Bakalım bir. Güzel. Hoşuma gitti. Bu arada e, ondan önceki eve ben onda iki veriyorum. Söyledim. Şöyle bir ev güzel. Güzel bence ama çok yani bir yere çok daha dolu. Ee, şöyle şurası da böyle bir yer. Yani oyun gibi yer falan olabilir. Bunu neden giyindirmedin Allah aşkına? <coughs> Özür dilerim. Hastayım birazcık. Evet. Ee, yılbaşına özel yapmış. Şöyle bir şey. Tabii. Böyle bir şey yani. Sonuçta boş istememiş. Neyse. Bu da ne? Oha, bunu nerede veriyorlar? <coughs> Evet arkadaşlar şöyle bir şey. Bu neden ters koyuyorsunuz Allah aşkına? Ee, bu ev bence bu daha güzel süslenmiş. Güzel bir yatak falan. Güzel yatak odası. Güzel. Ha, şurası tuvalet. Evet. Şöyle. Şurası yine bomboş. Şurası mutfak. Oo, güzel bu arada. Bu ama Cadılar Bayramı'nda gelmiş. Neden doğru düzgün yapmıyorsun? Neyse güzel. <clears throat> O zaman çıkalım arkadaşlar. Evde de e, kardan adam var. Evet arkadaşlar ben bu eve de e, on üzerinden veriyorum. E, altı, yedi olsun, yedi. E, sonra burada yine de örümcek evi var ama artık başka evlere de geçelim bence. Evet. Gidelim gidelim. Bakalım bu nasıl bir ev. Yani nasıl süslenmiş. Evin içini zaten biliyorum. <clears throat> Hemen bir bakalım. Ha, şöyle bu da boş. Ne, neden boş yapıyorsunuz? Şuralık güzel. Güzel. En azından iki puan ben, benden kazandım. Bir yukarıya da bakalım. Öyle puanlayalım. Şöyle. <laughs> Neden? Şurada oturacağız şimdi. Ne oldu? Neden böyle? Neyse. <clears throat> Şurası yatak odası. Böyle. Bu ne?
<laughs> Şurası tuvalet. Evet arkadaşlar, bu evde benden <clears throat> bu evde benden on üzerinden üç puan aldım. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun. Kanalıma abone olup kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın, kendinize iyi